Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit ve burası kelimelerin geldiği yöne giden NerdenGeliyo? Hepiniz hoş geldiniz. Bugün 28 Şubat, yani bu yıl Şubat'ın son günü ve bu sebeple dışarı çıktım açık havaya. Çünkü çok sevdiğim bir kelimeden bahsetmek istiyorum size. Cemre. Cemre aynı zamanda bildiğiniz gibi bir özel isim, yani kişi adı. Hem kadın hem erkekler için kullanılıyor. Haliyle sizin adınız Cemre olabilir veya etrafınızda Cemre diye arkadaşınız olabilir. Şimdi bu cemreler bildiğiniz gibi yılın belli bir zamanı geldiği zaman düşüyorlar. Cemre düştü diye bir şey vardır dilimizde. Ki bu aslında güzel zamanların, aydınlık zamanların, baharın, güzel havaların habercisi bir tabir. Cemre düşmesi. Ve bu cemre aslında 3 kez düşüyor. Şimdi dediğim gibi Şubat'ın sonu, Mart'ın başındayız. Bu arada hani Şubat neden 28'de bitiyor, niye kısa, işte hatta güdük ay da deniyor, niye kısa çekiyor Şubat? Eğer bunu merak ediyorsanız Şubat NerdenGeliyo videosunu tavsiye ederim. Hatta Mart NerdenGeliyo videosunu da tavsiye edeyim. Çünkü ikisi bağlantılı konular. Şimdi Cemre'ye gelecek olursak, Cemre Arapça bir kelime. Cemre diye Arapça bir kelime ve köz anlamına ya da ateş topu anlamına geliyor. Böyle akkor halindeki bir ateş topu düşünün. Ve işte bu dönemde, tam içinde bulunduğumuz bu dönemlerde 3 tane ateş topunun birer hafta arayla dünyaya gökyüzünden düştüğü varsayılıyor. Böyle şairane bir anlatım var. Hatta ilk ateş topunun bundan yaklaşık işte bir hafta önce 19-20 Şubat civarı düştüğü düşünülüyor. Nereye düşüyor ilk ateş topu? Havaya düşüyor. Buna da Cemre-i Ula deniyor. Bu ula kelimesi de evvelle aynı yerden geliyor Arapçada. İlk anlamında. Daha sonra ikinci cemrede Cemre-i Sani, ki bu sani kelimesini biz mesela saniye kelimesinin içerisinde de görüyoruz. İkinci anlamında. Cemre-i Sani nereye düşüyor? İkinci ısınan yer neresi? Orası da deniz, suya düşüyor. En sonunda da üçüncü cemre geliyor. Cemre-i Salis bu da. Salise kelimesini de görüyoruz. Bu da üç anlamına geliyor işte. Cemre-i Salis, üçüncü cemre, üçüncü ateş topu. O da nereye düşüyor? Tahmin edersiniz, o da toprağa düşüyor. En sonunda toprak ısınıyor. Bu şekilde işte önce hava ısınıyor, ardından su ısınıyor, en sonunda da toprak ısınıyor. Böyle bir inanış var ki bu aslında o kadar da hani palavra bir şey sayılmaz. Hakikaten bu dönemde Şubat sonu, Mart başı gibi işte havaların ısınmasına şahit oluyoruz biz de. Zor bir sene geçirdik malum, korona sebebiyle evlere tıkılı şekilde bir kış geçirdik. Sert geçti.
Umarım bu düşen cemrelerle, havanın da güzelleşmesiyle daha güzel günler bizi bekliyordur. Tabii dikkatli olmak lazım. Hani tedbiri elden bırakmamak lazım. Sosyal mesafe olsun, maske kullanımı olsun. Aman ha, siz de dikkat edin. Nereden baksak bir sene oldu yani. Bir sene önce korona hakkında bir video yapmıştım. Mart ayında yine yanılmıyorsam, Şubat sonu Mart başı. Bir senedir uğraşıyoruz bununla. Umarım artık bu güzel günler önümüzdeki bahar, yaz daha güzel, daha huzurlu geçer hepimiz için, tüm dünya için. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.